Hayırlı günler canlar. İyisinizdir inşallah. İnşallah da videoyu, videoyu şöyle ayarladım. Yunus erken geldi bugün, sürpriz yaptı kızına. Okuldan aldı. Şimdi pilav tenceresi hazır. Yunus! Pilav, ee, pirinci ıslatıyor. Islattı. Süzmüş. Yunus!
Efendim. Ben mi gelmiş?
Yunus. Evet.
Çakmak var mı?
Var var var. Biz bunu kullanıyoruz. Oradan ıhlamur şeyini alalım mı?
Alalım.
Alalım. Hoş olsun. Şöyle koyalım. İdare etmeye çalışıyoruz şöyle. Hı.
Bunu sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum onu. Büyüğünü almış. Bize pilav yapacak. Yunus'un elinden bakacak pilav yiyeceğiz. Yunus'un ses soluk gitti. Ama niyetli.
Ya aslında şöyle oldu. Dün sahura kalktım. Dedim ki ama kendi kendime de. Hani herkes niyet ettim Allah rızası için oruç tutmaya der ya. Ben de Allah'ım şifa olsun diye niyet ettim dedim bugün. Sahurda çorba içmek için kalktım ben. Tutmayacağım diye. Sabah baktım biraz iyiyim. Öğlen pişman oldum ama. Niyetlenmedim yine.
Ne?
Öksürük tuttu. Su içmem lazım, içemiyorum.
He.
İlaç içemiyorum.
E, niyetlenmişsin işte.
Yok, niyetlenmedim.
He.
Ondan sonra öğlen de baktım öyle olunca niyetlendim artık. Biliyorsun öğlene kadar niyetlenebiliyorsun.
E yine böyle olursa niyetleneceğim mi?
Yok yani hiç tutmayacağım. Yani öyle bir delikanlılığa ihtiyaç yok.
He. Çünkü hastayken su gırtlak kuruyor.
Çünkü ben insanlarla sürekli konuşuyorum ve hastayım.
Evet.
Ve ateşim vardı bugün. otuz sekiz var değil, otuz sekiz buçuk.
Vardı değil mi?
Ama beni etkilemiyor. Niye? Halsizleştirmiyor.
Ya maşallahım var ya maşallah diye su koydum ben kettle'a. Sıcak suyla kullanılırsın diye.
Ha, kaynar.
Ben de yamaklığını yapayım dedim. Pilavını da ondan yiyelim. Normalde pilavı ben yarın yapacaktım ama senin yapmam başka olur. Kalırsa yarın da yeriz canım.
Kalırsa yersin.
He. Kalır kalır bitmez. Bereketli oluyor annem. Öyle bir bereket var ki.
Değil mi? Tuz atalım zaten.
Allah onun içinde oluyor bütün bereket.
İki kaşık mı atalım tuzu?
He? Ben bilmem senin şeyini bilmem ben. Tavuk suyu koymayayım diyorsun.
Yok, az bir şey belki bir bak.
Ya burada var. Koymazsan yarın o tavuk suyu çorba yaparım yani. İyisinizdir inşallah sizler de. Böyle bizim bir telaş. Daha erken saat kaç? Altı buçuk mu?
Saat altı buçuk ya.
He. Yedi buçukta okunuyor.
Altı buçuk yok bile.
Yoktur bile. Pilavı dedim yap. Ben biraz panik atak. Çabuk çabuk olsun her şey hazır. Yavaş yavaş sakinleşirim. Masanın başında oturur beklerim. Ama mutfakta işimi bitiririm. Koyarım her şeyi, ayarlarım.
Kaşığına, çatalına, tuzluğuna kadar böyle bir dizerim buraya. Ondan sonra
Yağını biraz fazla koymuş olabilir.
olsun da yağ iyi olur. Pilavda güzel. Yani kaldırır pilav yağı.
Emel gelsin.
Yani. Tuzu tamam. Koyarsan tavuk suyu koyarsın, koymazsan koyma. Ama yarın ben o pilavı yemem tavuk suyu var diye dersen koyma.
Yok yeme.
Ye, koyma. Çünkü Yunus e, ertesi gün tavuğu sevmiyor şeyin içinde, pilavın içinde. Üstüne kendi atar ayrı pişirdim şöyle didikledim. Herkes tabağına koysun. İçine dökmeyi sevmiyor, koku yapıyor diye. Herkesin bir huyu var işte. Yapacak bir şey yok.
Aynen benim de böyle bu huyum.
Ne?
Ben de bu çeşit bir delikanlı.
<laughs> Ben de bu çeşit delikanlıyım. <laughs> O da güzel oldu. <clears throat> Çok kavurmak şart mı pilavı? Değil aslında.
Kim diyor onu?
Ben diyorum ya.
Hani tavuk pilav kavrulur bir tane.
Pirinci diyorum.
Evet işte.
Ben kavururum da yine sana sorayım. Sen şimdi biz bazen çatışırız.
Bir pilav kavrulmadan olmaz.
Evet, kavrulur. Vahide teyzen çok güzel yapardı, hatırlıyor musun pirinç pilavını bir de patates kızartmasını.
Hmm.
Çocuklarım ondan gittiği zaman o ikisini severdi. Başka yemeğini beğenmezlerdi şimdi Allah'ıma. Pirinç pilavını, patates kızartmasını. O da alüminyum tencerede patatesi kızartırdı bunlara. Gerçi alüminyum tencereyi buluruz da patates aynı patates değil işte. Bunlar çocukluk.
Olsun.
O patatesler kaldı mı sanıyorsun sen? Ya sulu ya dondurulmuş. Hani normal rengini görüyorum, kesiyorum. Ay diyorum, bu diyorum eski patateslere benziyor. Bir atıyorum böyle şalgam salıyor kendini kızardıktan sonra patates. Ona da sarımsak yoğurt yap ye.
Heh.
Böyle çıtır çıtır olmuyor.
Yok yok olmuyor.
Anladın mı dediğimi?
Heh, o olmuyor. O bitti o işte.
Bitti bitti bitti.
O işte evet.
Karabiber kullanırız.
Ben bir şey öğrendim.
He.
Ee, hani şey haşlıyorlar ya pilavın tavuğunu.
Neyi?
Pilavın tavuğunu.
He.
Hani şöyle bir koku veriyor ya.
He.
Ha, anladın mı?
Evet.
Bunu ne yapıyorlarmış biliyor musun? Almak için.
Kuru soğanla haşlıyorlar.
He, bir baş soğan koyuyorlar.
Onu yapardım eskiden ben. Bir baş soğan koyardım zaten.
Hı. Bir baş soğan koyuyorlarmış.
He, koyardım.
Olay bitiyormuş.
Öyle ben haşlardım daha önceden. Biliyor musun sen onu? Hatırlar mısın? Hatırlamazsın.
Hatırlamam.
Şey, baş soğan falan koymuyorum. Öyle ha, haşlıyorum, bırakıyorum.
Hadi gel senin şeyinden de koyalım. Az bir şey tat versin.
Kaldırayım mı bunu? Ya bunun altını kapatayım daha erken bir çay için.
Şimdi ben bu pilavı şey yapacağım. Kapağını hiç kapatmadan kaynar ateşte yapacağım. üç dakikada hazır olacak.
Nasıl?
Bayağı. Karıştıra karıştıra yapalım. Tane tane olacak. Hiç görmedin mi öyle?
Allah Allah. Ha?
Sakın yapma zaten.
<laughs> Dalga geçiyormuş benimle ya. Ben de inadım he diyor, böyle mi diyor. Karıştıra karıştıra yapıyor. O zaman şey olur ya, papara olur ya, lapa.
Çakmak nerede?
Burada.
Ağzını kapattık yanlışlıkla kız.
Niye kapattım, durum neydi? Bunun ucu mu uzamış, kısaydı sanki. He, bu böyleymiş. Ana, kaç senedir burada kullanıyorum ya. Diyorum bu kendi kendine niye uzadı? Bu kısa kullanıyorum ya. Evet.
Pilav dedim bu kadar. Bitti.
Pilav bu kadar mı?
Bitti.
Altına ellemiyorum, fazla kısmıyorum ben.
Yok yok bu kadar değil.
Ee, bunu nereye koyayım ya? Benim bir yere koymam lazım bunu. Küçük bir tencereye koyayım.
Ne? Bunu buzluğun yok değil mi?
Buzluğa atmayacağım yani, ben onu çorba yapacağım.
Ha, tencere koyacağız.
Her şeyi küçük bir tencereye koyayım, bir daha tasmas bulaştırmıyorum.
O zaman tencereye koyacağım. Göz göz oldu altını kapatıyoruz, sarıyoruz, bitiyor.
Ben hiç elimi sürmüyorum ona.
Yok bana bırak.
He, onu sen hallet. Uğraşamam. Bu konularda hassas, hele yemek konularında Yunus çok hassas, pilavda pilavda. Çok söylenir. Olmamış, etmemiş, e, olmadıysa yap. Usta olmak böyle bir şey herhalde. Beklemeye alayım ben. Piştikten sonra da gösteririz. Tamam.
Oldu.
Yakaladım seni.
Pilavımız oldu.
Bir bakalım. Bir bakalım.
Azıcık daha pişsin ama değil mi? Yok çok karanlık. Kız daha olmamış bekle.
Biraz daha almak istiyor galiba. Şöyle elimle tuttum, çekiyorum da. Biraz daha mı istiyor?
Şöyle az pişmez.
Böyle yap. Evet.
Pilavımız oldu sayılır.
İki dakika kalmış.
İki dakika sonra burada annem saracak. Altını kapattım. Tencerenin ocağın sıcağıyla da biraz dursun değil mi?
Ben mi?
İki dakika sonra sararsın ha.
Sarayım. Ha, ben sarayım.
Ocağın sıcağını yesin ama biraz.
Tamam. Tamam. Benimki hep ocakta kalıyor. Hep ocakta kalıyor. Saatimiz yarım saat. Ya var ya yok. İlleki çay olsun dedi. Zaten çay oluyor olmazsa olmazlarımız da. Esra'ya diyor, ben koyuyorum genelde çayı. Ben bir taraftan da yemeklerimi çıkaracağım ısıtmak için. <clears throat> Salata yapayım mı Yunus? Çerkez tavuğu var diye yapmadım. Salata yapayım mı anne?
Çorbamız. Yine bir yemeğimiz. Çorba, pilav. Çerkez tavuğu. Yunus, pilav yap şey yapayım mı? Salata.
Yok be, şey varsa tamam, gerek yok.
Ha, gerek yok. O yüzden ziyan olur, günah olur. Hmm. Esra çocuğu uyutmaya girdi. Tabii yemekte yemek kokusunu alacak, kalkacak, o da ayrı. O da tartışılmaz. Şöyle karabiberi, tuzumu ayarlayayım ben. Kaşıklarımı. Biraz çorba. Servis tabağa koyarım. Kafam karışıyor ileri saatten sonra. Ama hasta değilim, taş gibiyim derler ya. Çok hamdolsun Allah'ım, Allah hastalık vermesin. Öyle ufak tefek şeyler, geçici şeyler. Bunu sar dedi değil mi? İki dakika sonra. Hem bardaklarımı hazırlayayım. Ya bak ben buranın şeyini kaybettim. Ay. Falan so- Dur şunu bekleteyim de öyle gideyim, sofra bezini alayım. Evet geldim, sofra bezini getirdim. Onun için gittim dedim şimdi boş boş olmasın sofra bezini. İki dakika oldu bu arada. Normalde biliyorsunuz hep sırardık ya pilavı yaptığımız zaman. Ama ben şey yapıyorum ya, e, biraz fazla durursa, taze yapmamışsam, erken yapmışsam folyo koyuyorum. Hem soğutmuyor hem de aynı işlemi yaptırıyor. Ben buna karışmıyorum ama. Bu Yunus işlemi. Bunlar tamam. Masaya koyarım tavuğu. Herkes tabağına alır kaşıkla. Ama bu çok abartılı. Onu ben çorba yapacağım. Tasın içine dökeyim. Bu bölümünü çorba. Dedim ya tavuk suyu nereye gider? Tabağa koyarlar böyle. Bu da tamam. Yapacağım bir şekilde, bir şekilde, bir şekilde.
Dört. Dört, dört, dört. Ne alsam, ne alsam, ne alsam servis tabağı alayım bir de. Biraz dar eyvah. Küçük tabak alayım ya, bu servis tabağı çok büyük. Bizim masa küçük olduğu için. Yani servis tabaklarını kullanamıyoruz. Demek istediğim o. Ne yapalım, yerimize göre kullanıyoruz her şeyi. Şöyle şunu koyarız. Çorbaları ona koyarız. Bir daha koyarız doymadık. Bir daha koyarız. Bir şey olmaz. Şimdi ekmeklerimi doğrayacağım. Bir tane eksik koymuşum. Şöyle pidemi doğramam lazım. Dört. Şöyle kısık bir ateşle çorbam başlasın ısınmaya. İftira az kaldı. Bu da ısınsın. Kısık bir ateşle. O da. Ben pideyi bıçakla doğramıyorum. Elimle şöyle yaprak bölümlerinden. Niye bıçak kullanmayacaksınız derseniz çok taze oldu mu şey oluyor. Doğranmıyor yani. Şöyle parçalıyorum açıkçası. Kendimiz yiyor zaten. Hani bir misafirim gelse onu ben yine zorlanırım. Doğrarım bıçakla. Bu da tamam. Şöyle talaş gibi şey dökülüyor biliyor musunuz? Pidenin altından doğru oluyor bunlar. Eksiğim limon, limon. Evet, limon şart. Hele Yunus hasta. Ezogeline limon sıksın bolcana. Şöyle limonumu da koyayım. Suyumu da dolduruyorum.
Çayımın altını da yakayım. Su aldık mı buradan? Biraz su koyalım. Eksilmiş suyumuz. Çok acı oluyor. İlk zamanlar erkenden çayı koydum. Bayağı kaynadıkça acılaştı. Ortaya da bunu koyarız. Biraz ses yapacak ama artık kusura bakmayın. Kettle'ın sesi. Çaysız hayat düşünemiyoruz hiçbirimiz. Çay hayatımız olmuş. Çay suyu da kaynasın. Masamı da Esra getirdi. Yavaş yavaş yerleştireyim.
Ben de merak ettim bakalım nasıl olmuş.
Nasıl olmuş, nasıl olmuş pilav?
Tadına bakamam.
Bak bakalım.
Tadına bakamam. Tuzuna bakamam. Ama nasıl olmuş bir karıştırırız canım.
<coughs> Ben yemeklerin altını yaktım. E, vakit geliyor herhalde değil mi anne?
Tabii tabii vakit on beş yirmi dakika kaldı. Lap olmuş be kız.
Ay çok güzel olmuş vallahi, ellerine sağlık. Bak bakayım gösterebiliyor muyum?
Bu beş dakika dinlendi mi? He? Bu beş dakika daha dinlendi mi tamam.
Gösterebiliyor muyum?
Olmaz.
Gösterebilmiş miyim?
Gösterebildin gösterebildin. Bir bakayım şöyle bir zıplıyor mu?
Sen pilavı bir de zıplatıyorsun değil mi oralarda?
Tabii canım zıplatması olur mu? Hop hop hop.
Oo.
Mısır gibi.
Ay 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 mısır gibi.
Hani elinde tutamıyor musun bir tane?
Tutacaktım elimde de tripod.
Ha, bak. Böyle zıplayacak pilav dedi. Tane tane.
Tane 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 tane.
Şimdi sardık mı? İş tamam. Şeyde en son sofrayı açarken koyar şey yaparsın.
Ne yaparım? Ha. Çayı ona göre demleyeceğim, acı olmasın. Attı, kettle'ım attı da.
Şimdi ne yapacağız? Beş dakika.
Demleyeyim mi? Ne kadar var Yunus?
Hadi tam yarım saat var. Tam.
Oo, daha erken. Yarım saat çay demlenecek mi? Yok. Acı olur. O zaman bunların altı da ben kısayım.
Ben altını da kısayım. Yarım saat değil mi? Erken hareket ettim. Burayı hazırladım erkenden ama yemeklerimi hazırladım. Şey, herkes her şeyi yapamaz. Ay, makina. Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
<laughs>
Herkesin sesi gitti.
Sorma ya, benim de aynı da sesim çıkmıyor.
<laughs>
<laughs> Ne yapalım, vedalaşalım ya.
Evet.
Şimdi Sare ortada yer açmış kendine oyun alanı. Bizim orta o kadar geniş ki. <laughs> Daracık, zor geçiyoruz. Hatta tripodu zor kuruyorum. Şimdi o mızmız yapacak. Ben diyeceğim kuruyor. O kurma. Ne yapıyor Fatoş biliyor musunuz? Yaramaz şeyden yapıyor.
Seni gidi seni yaramaz Fatoş.
Sen aynadan gözüküyorsun zaten yavrum.
Hadi ya.
Tabii canım, rahat ol sen.
<laughs>
<laughs>
Şimdi de mi gözüküyorum?
Bilmiyorum, ben göremiyorum. Onlar görürler ama.
Sen görüyorsundur oradan.
Yok, ben göremiyorum burada.
Senin görmediğini millet nasıl görsün?
Benim gözlerim iyi görmediği için görmüyorum. Kulaklarım da artık duymuyor benim. Ne görersin, görersin.
Yok, görünmez.
Görersin, görersin.
Ha.
Görersin.
Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kendinize çok cici bakın.
<laughs> Ama pilav süper oldu gerçekten.
Hakkınızı helal edin. Pilavı için, o pilavı ben yiyeceğim. Benim için yaptı. Teşekkür ediyorum.
Evet, istedi çünkü ben yarın pilav yapacaktım. Bugün vardı pilavımız az bir şey, o yeter dedim.
Sen öyle zannet. İki kişilik pilavı yedi maşallah.
Sare.
<laughs> Koca bir tabak dolusu.
Hadi be. İnat, inat yapıyor.
<coughs> Sırf ben yiyeceğim diye.
Bu kandırıyor onu, ben yiyeceğim çabuk. Çekil oradan, buradan çekil.
Karnım ağrıyor, bağırsağı ağrıyor diye diye yedi vallahi.
Kız karnı ağrımasın bu akşam çocuğun.
Numara yapıyor, numara. Numara yapıyor.
Ha.
Anladın? Ondan sonrasını annesine yedirttirdi.
Aman yesin de. Şurup içti ama.
Evet içti.
Soğuk algınlığı şurubu da içti yani. Aradan kaynadı.
<laughs> Yani yapacak bir şey yok.
Ay. Ben beklemeyi alayım da bakayım içeriye. Seni göstereceğim zaten, açtım. Seni göstermek zorundayım ben. Bak. Benim kızım yol, oturmuş.
Slime.
Şöyle çalışma yapıyor gördüğünüz gibi. Slime çalışması.
Hayır, slime oynama.
Oynama yarışması. Ama işte sen söyle anlat. Ben anlatamıyorum.
Slime oynuyorum.
Hı.
Slime uzuyor.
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 Evet aynen.
Mesela ben bir tane yaprak yaptım. Sen
Aferin kızıma benim. Ben de sofraya şimdi taşımıyorum. Çok erken.
Evet.
Allah'a emanet olun. Gözükmesem de kendinize iyi bakın.